Merhaba Terazi Burcu ve özellikle de yükselen burcu terazi olanlar, Temmuz 2024'ün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Temmuz ayına. 5 Temmuz'da Yengeç Burcu'nun 14 derecesinde bir yeni ayla bu aya başlar olacağız. Sizin böyle toplumdaki intibanızı ilgilendiren önemli bir noktada gerçekleşiyor olacak. Kariyer, statünüz, mevkiniz, toplumdaki intibanız ve hani böyle herkesin fark edebileceği noktada yeni kararlar alacağınız bir etki oluşturuyor. Yeni bir kariyer rotası belirliyor olabilirsiniz. Yeni iş fırsatları, yeni hayata dair böyle yeni planlar ve idealler içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Bu dönem özellikle her ne yapıyor iseniz toplumun daha fark edebileceği, herkes tarafından dikkat çekeceğiniz yeni kararları çok tetikliyor olacak. Bu dönem anne ya da anne soyundaki insanların hayatlarıyla ilgili de yenilikler yine sunabilir. Yeni bir iş, kariyer ya da hayatı ilgili yeni gelişmeler, sağlığıyla ilgili gündemleri de yine sunabilir. Burası alkış almaktır. Yapmış olduğunuz bir hamle ile toplumda alkış alıyor, takdir ediliyor olma ihtimalinizi yoğun bir şekilde tetikleyecek bir yeni ay. Derecesine bir baktığımızda ise 14 derece Vedik sistemde Punarvasu Nakşatrası'na denk gelen bir derece. Burası böyle tekrardan ışımaktır, tekrardan parlamaktır ve kaybedilen hakların kaynağına dönmesidir. Geçmişten bugüne böyle kariyerinizle ilgili çok emek verdiğiniz, çok böyle çaba sarf ettiğiniz bir durum oldu ise ve bunun meyvesini hani çok da yemedim ya da istediğim sonucu elde edemedim diyorsanız işte bu yeni ay kariyerde ve iş hayatınızda size beklediğiniz o şeyi verecektir. O beklediğiniz o tatmin duygusunu, o kaybettiğinizi düşündüğünüz ya da emeğinizin karşılığı daha iyi diye düşündüğünüz her ne var ise onu verecektir olarak duruyor. Çok olumlu bir enerji barındırıyor. Çünkü Venüs kavuşumlu olduğu için aslında çok konforlu, kolaylıkla hayatınız akacaktır. Eğer hiç işle, kariyerle alakam yok diyorsanız, evli rutin bir hayatınız var ise, eşinizin kökleri, ailesi, ebeveynleri, miras konuları, eşin soyu ve eşin kökleriyle bağlantılı olarak yeni gelişmeler veriyor bu dönem ve böyle olumlu, yüzünüzü güldürecek çok böyle keyifli ilişkiler ve enerjiler sizinle olacaktır. Bu dönem otorite figürleri, böyle patronunuz ve müdürünüzle olan ilişkilerde de yine olumlu bir zaman dilimi. Belki böyle çok taze bir sayfa, bir başlangıç yapma niyetindeyseniz işte tam da zamanı diyebilirim. Bu dönem böyle her şey çok rayında, çok keyifli bir şekilde ilerleyecektir. Bir beklentiniz var ise bunu da sunmak adına, otorite figürlerine sunmak adına iyi bir zaman dilimi.
Sonrasında geçmişe bir uzanıp baktığımızda bu derece 10 Temmuz 2021 tarihinde tekrardan bir tetiklenmiş. Yani o dönem yaşanan olayların bir benzeri yaşanıyor olabilir bu dönem. Çünkü aynı derecelere yakın tetiklenmelerin olduğu zamanlar. Sonra ilerliyoruz. 11 Temmuz'da Venüs Aslan Burcu'nda transite başlıyor olacak. Sizin böyle sosyal çevre, arkadaş ilişkilerinizi biraz hareketlendirecek. Yeni bir sosyal çevreye dahil olabilirsiniz ya da çok böyle sosyal bir kelebek olabilirsiniz bu dönem. Arkadaş ilişkileri çok interaktif olacaktır. Çok yüzünüzü güldürecek, çok keyifli ortamlarda bulunmak adına, daha sosyal olmak adına gruplar, dernekler, partiler gibi böyle daha fazla kalabalık kitlelerle interaktifliğin artacağı bir zamanı gösteriyor. Büyük kardeş ya da büyük kuzenle ilişkilerde de yine güzel gelişmeler olabilir. Hayata dair ideal ve planlarınızda her şeyin böyle çok kolaylıkla aktığı bir dönemi gösteriyor. Sonrasında 15 Temmuz'da Mars'ın Uranüs'te bir kavuşumu gerçekleşecek Boğa burcunda. Bu kavuşum sizin biraz zor bir noktanızda gerçekleşiyor. Ani bir cerrahi müdahale etkisi verebilir. Ya da yakın çevrenizden birilerinin ani cerrahi müdahaleyle ilgili bir durum duyuyor olabilirsiniz. Ve trafik, yolculuklarda kazaya belaya biraz dikkat etmekte fayda var diyorum. Çünkü böyle bu Mars-Uranüs kavuşumları çok acele, hız, fevrilik içerikli bir enerjiyi de oluşturduğu için ve Mars biraz neşterle de bağlantılı. Hani burada böyle ani bir ameliyat vesaire durumu da yine gelişebilir. Sizin olmasa bile yakın çevrenizden birilerinin bu tip durumları olabilir. Bu dönem miras konuları, vergiler, krediler, alacak verecek konuları, borçlarla bağlantılı konularda biraz daha ağır ağır hareket etmekte fayda var. Önünüzü daha net görebilmek adına daha demlenerek hareket etmenizi öneririm. Çünkü acele kararlar almaya çok müsait bir gökyüzü var bu dönem. Büyük bir borç altına girersiniz, sonrasında biraz zorlanabilirsiniz. Sonrasında 21 Temmuz'da Oğlak Burcu'nun 29 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Çok kritik bir derece, son bir derece olduğu için aslında hangi evinize denk geliyor bu çok önemli. Örneğin bir sonraki eve de kayıyor olabilir ya da bir önceki evde mi? Yani o nedenle biraz böyle derecesel olarak bilirseniz daha iyi olur. 29 derece yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun bir etki alırsınız bu dolunaydan. Sizin böyle baktığımızda yaşam alanlarınızı ilgilendiren bir noktada gerçekleşiyor. Eviniz, yuvanız, evde bir tadilat, düzen oluşturma, bir mülk alma ya da elden çıkarma. Evle ilgili konularda şöyle bir düzenleme ihtiyacı verecek bir dolunay. Aile ve yaşam alanlarınızda bir takım böyle belirsiz durumlar ya da bir takım böyle krizler, kaoslar var ise işte bunların çözülmesi adına da çok destekleyici bir dolunay. Çünkü bu dolunayın derecesi Uttara Ashada nakşatrasına denk geliyor. Ve bu derece size şunu söylüyor.
Biraz profesyonel olanı yap. Yani senden beklenen neyse onu yap. Burada örneğin bir aile içi bir kriz var. Siz de hani küçüksünüzdür. Bir şekilde alttan almanız ya da bir adım atmanız gerekiyor olabilir. Yani aile içi mevzularda böyle bir etkiyi verebilir. Ya da evde bir tadilat düzen oluşması adına bir hani hep konuşuluyordur ancak harekete geçilmesi adına tek müsait sizsinizdir. Hani siz burada belki bir adım atmanız gerekiyor olabilir. Ailevi meseleler, böyle miras konusu, ailevi böyle bir takım kaos ve kriz içerikli durumlar var ise bunların çözülmesi adına siz de böyle çok arabulucu, çok ortada bir noktada iseniz, örneğin bir arabulucu olmak adına bir adım atmak hani size iyi gelecektir. Çünkü bu dönem böyle daha profesyonel, daha mantık ekseninde hareket etmeniz gerektiğini söylüyor 29 derece. Aynı zamanda bu uzun zamandır mücadele verdiğiniz, örneğin bir miras mevzu var. Bir mülk elden çıkarmakla ilgili bir niyetiniz var ya da bir mülk almakla ilgili bir niyetiniz var ise yine bu dönem hani o konularla ilgili de bir hareketlenme verecektir. O konularla ilgili bir neticelenme, bir sonuca varma durumu da söz konusu. Adeta masaya yatıracaksınız bu konuları ve böyle tam da vazgeçtiğiniz, tam da böyle umudunuzun hani tükendiği bir noktada umduğunuz şey gerçekleşiyor olabilir. Geçmişte bir baktığımızda ise 21 Ocak 2023 tarihi ve 24 Temmuz 2021 tarihinde yine bu dereceye çok yakın bir tetiklenme olmuş. O döneme bir uzanın bakın neler yaşadınız. Bunun bir benzerini yaşıyor olabilirsiniz bu dönem. Aynı zamanda bu Plüton'la kavuşumlu bir dolunay olduğu için işin içerisinde biraz değişim, dönüşüm, biraz böyle yıkıcı bir enerji de oluşturacaktır. Biraz güç savaşları olabilir. Ama en nihayetinde değişime adapte olmanız gereken bir süreci tetikliyor olacak. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında Ya Aziz esması çıkmış. 94 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.